Dünyanın konuştuğu gelişmeyle devam edeceğiz. Dünya dün nefesini tuttu ve varılan ateşkes anlaşmasının detaylarını değerlendirdi, konuştu. Biz de konuşacağız elbette. Çok önemli gelişmeler var. Bölgeye de gideceğiz ama çok kıymetli konukları stüdyomda ağırlıyorum. Enüs yayın koordinatörümüz Orhan Salih bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, ve doçent doktor Kemal Olçar. Kemal Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, Defalarca bu stüdyoda bu süreci konuşmuştuk. Ee, Artık ateşkesle taçlanmış gibi görünüyor. dört yüz altmış yedi gün sonra bir ateşkes. Elbette yitirilenler var. Ee, on binler var.
Evet.
Orada yaralananlar var. Bir kez daha hepsinin huzurunda saygıyla eğiliyoruz. Rahmet diliyoruz hayatını kaybedenlere. Ee, Bundan sonra ne olacak bunu konuşacağız ama hızlıca hemen e, bir görüntümüz var. Onu ekranlara getirelim. Çünkü konu İsrail olunca o az evvel yayın öncesi konuşuyorduk. İhtiyatlı bir iyimserliğin ötesinde o iyimserliği e, yok eden anlar da yaşanıyor. Çünkü o karar alınırken ya da konuşulurken İsrail saldırılarına hala devam ediyordu Gazze'de. O saldırılar sonrası yaşanan görüntüler de ekranlara geliyor. Aslında dört yüz altmış yedi gündür yaşananlardan çok da farklı görüntüler değil. Yine e, çocukların, bebeklerin hedef alındığını görüyoruz. Yine ambulanslar e, hastanelere e, çok zor şartlarda, çok az imkanla çalışan hastanelere yaralıları taşımaya çalıştı. Bunların hepsini konuşacağız. Ama ateşkesin başlıklarını ben hızlıca hatırlatayım. Sonra bir bölgeye gidelim. Ardından da yavaş yavaş yorumlamaya başlayayım. E, peki hangi şartlarda gerçekleşti? E, ateşkes? Evet, e, hemen arkadaşlarım ekranlara getirdi. kırk altı bin yedi yüz yedi kişiyi katletti İsrail. Sadece Gazze'de çok küçük bir alanda e, hepsine rahmet diliyoruz. E, bir ateşkes gerçekleşti ama nasıl devam edecek onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ateşkesle ilgili bilgiler vardı, o başlıklar. Hemen Eda onları da ekranlara getirelim. Sonrasında Turgut Alp Boyraz'a uzanalım. E, o bölgeden gelişmeleri takip etti, aktarmayı da e, sürdürdü. İşte geldi. Ateşkes on dokuz Ocak'ta başlayacak ama anladığımız o son güne, son saate kadar İsrail saldırılarını sürdürecek. Bir üç aşama konuşuluyor. İlk aşama kırk iki gün. Aşamaların kırk iki günden oluşacağı da konuşuluyor aslında. İsrail her sivil rehineye karşılık otuz, her İsrailli kadın askere karşılıksa elli Filistinli tutukluyu serbest bırakacak. Hamas anlaşmanın ilk gününde üç rehini, toplamda otuz üç İsrailliyi serbest bırakacak. Her gün ellisi yakıt taşıyan altı yüz kamyon insani yardım için Gazze'ye girecek. Kamyonların üç yüzü Gazze'nin kuzeyine gönderilecek. İlk aşamada İsrail ordusu Gazze'den kademeli olarak çekilecek. Yerinden edilmiş Filistinliler Gazze'ye geri dönecek. Ateşkesin on altıncı gününde İsrail ordusunun tamamen çekilmesi planlanıyor. Anlaşmanın sonraki aşamaları içinde görüşmelere başlanacak on altıncı günden itibaren.
Ee, başlıklar geride bıraktığımız günlerde sızmıştı zaten. Özellikle İsrail'in devlet televizyonu e, birkaç gün önce bu başlığı e, detayları aktarmıştı. Oradan takip etmiştik ama e, benim de size yönelteceğim başlıklarla ilgili sorularım var. Ama onun öncesinde hemen bir Turgut Alp'e gidelim. Ee, Anadolu Ajansı Orta Doğu Haberler Müdürü Turgut Alp Boyraz gelişmeleri bölgeden takip etti. Dün de yine bu saatte Turgut Alp'le konuşmuştuk. Kolaylıklar dileyelim. Çok uzun bir gece geride kaldı. Çok teşekkür ederiz. Çok yorgun olmanıza rağmen e, yeni saatle birlikte, yeni günle birlikte yayınımıza e, katılıyorsunuz. E, uzun o gecenin sonunda yeni günde neler yaşanıyor? Detaylar da ortaya çıktı. İsrail kabinesinin bugün anlaşmayı oylaması için saat on ikide, Türkiye saatiyle on ikide toplanması e, bekleniyor ama son ana kadar da saldırıların süreceğini anlıyoruz dün gelen görüntülerden. Turgut Alp Boyraz, yorumlarınızı alayım. Stüdyomda kıymetli konuklarım var. Onlarla sonrasında yorumlayalım.
Evet Haktan Uysal, senin de aktardığın üzere son dakikalara kadar İsrail'in saldırıları devam etti. Aslında daha önceki ateşkes süreçlerinde en son Lübnan'da Hizbullah ile İsrail arasında yapılan ateşkes sürecinde de bunu görmüştük. İsrail son dakikalara kadar özellikle sivillere yönelik saldırılarına devam etmişti. Gazze'de de böyle olacağı anlaşılıyor. Dün ateşkesin duyurulmasından bu yana Gazze'deki saldırılarda öldürülen Filistinlilerin sayısı en az otuz sekiz. Enkaz altında olanların da bulunduğu bilgisini aktar, arkadaşlarımız bize aktarıyor. Dün Haktan Uysal biz seninle yayını yaptıktan sonra gün boyunca Gazze tarafında bulunan arkadaşlarımla, özellikle Anadolu Ajansı muhabirleriyle konuşmaya çalıştım. E, şöyle bir şey söylediler. Yani insanlarda ciddi bir umut var bu sefer ateşkes olacağı yönünde ve belki de bu son saatleri saldırıların ve insanlar ateşkese sağ olarak yetişmek için bir çaba içerisinde demişti. Çok çarpıcı. Ölmemek için, yani son dakikalarda e, katledilmemek için, ateşkese sağ olarak yetişebilmek için de bir çaba var. Dün akşam saatlerinde önce A B D'nin seçilen başkanı Donald Trump Twitter, Twitter'dan duyurdu. Daha sonra Katar Başbakanı kameraların karşısına geçerek biraz daha detay verip anlaşmanın tarihini de verdi. Yürürlüğe pazar günü girecek. Büyük bir sevinçle karşılandı. Özellikle Gazze'de kutlamalar oldu. Bayram havasında karşıladı insanlar. Bu da çok doğal. Çünkü senin de hatırlattığın üzere dört yüz altmış yedi gündür bu insanlar bombardıman altında ve sadece saldırı altında değiller. Aynı zamanda büyük ve son derece yakıcı bir abluk altındalar. İçeriye e, temel insani maddelerin girişi son derece sınırlı olduğu için Gazze'de yaşayan iki milyondan fazla insanın suya, gıdaya, tıbbi malzemeye, yakıta erişimi son derece sınırlı. Özellikle de Gazze'nin kuzeyini insansızlaştırmak için İsrail son yüz beş gündür abluka içerisinde bir abluka daha uyguluyordu. Gazze'nin kuzeyine yardımların, kısıtlı miktardaki yardımların girmesini engelliyordu. Oradaki insanların durumu çok kötü.
Kış şartlarında insanlar sokaklarda ve on beş aydır düzen, düzenlenen saldırılarda evlerin çoğunun ya yıkıldığı ya da kullanılamaz hale geldiği için barınacak yerleri yok. Dolayısıyla insanlar bu haberi bekliyordu, ateşkes haberini bekliyordu. Ancak bu gösterilerin yerini temkinli bir bekleyiş aldığını söylüyor şu anda Gazze'deki arkadaşlarımız. Çünkü İsrail saldırılarına hala devam ediyor. Senin de hatırlattığın gibi birazdan İsrail Güvenlik Kabinesi toplanacak. Herhangi bir yol kazası beklenmiyor açıkçası. İsrail Güvenlik Kabinesi'nin bunu onaylaması bekleniyor. Her ne kadar bakanlardan ikisi bu anlaşmaya itiraz etse de kim onlar? İsrail Güvenlik e, Kamu Güvenliği Bakanı Itamar Ben-Gvir ile e, Maliye Bakanı Bezalel Smotrich. Bunların veto gücü yok şu anda hükümet içerisinde. Çünkü Netanyahu hükümetine birkaç ay önce yeni bir parti daha katılmıştı ve koalisyonun sandalye sayısı artmıştı. Dolayısıyla bu iki bakan, anlaşmaya karşı çıkan bakan hükümetten istifa etseler bile bir hükümet krizi yaşanmaz İsrail'de. Ki ben istifa etmeyeceklerinde kanaatindeyim. Özellikle Maliye Bakanı e, Smotrich söylemlerini yumuşattı. Çünkü bugün istifa etse Haktan Uysal düz bir milletvekili olacak. Netanyahu koalisyonuna devam edecek. Kendisi koltuğundan olmuş olacak. Ama hükümette kalırsa bakanlığına ve o radikal fikirlerini de hükümet içerisinde dile getirme imkanına sahip olacak. Netanyahu'dan bir açıklama geldi gece geç saatlerde. A B D'nin seçilmiş başkanı Donald Trump'la bir telefon görüşmesi yaptığını, kendisine anlaşmaya verdiği destekten dolayı teşekkür ettiğini ve çok yakında Washington'da buluşmak için anlaştıklarını söyledi. Şimdi izleyicilere şunu da hatırlatalım istersen. Bu anlaşma aslında aylardır, geçtiğimiz Mayıs ayından beri masadaydı. Geçtiğimiz Mayıs ayında A B D'nin şu anki mevcut başkanı Joe Biden hatta bunu şu şekilde duyurmuştu. Demişti ki bu anlaşmayı İsrail hazırladı, Netanyahu onayladı, Hamas'ın cevabını bekliyoruz demişti. Hamas ve İsrail tarafı bu anlaşmayı kabul etmişti ama Netanyahu yan çizerek, yeni maddeler ekleyerek anlaşmaya yanaşmamıştı. Peki ne değişti? İsrail neden fikrini değiştirdi? Bu sefer neden ikra, ikna oldu? Burada yeni seçilen başkan Donald Trump'ın, A B D Başkanı Donald Trump faktörü öne çıkıyor. Trump gelmeden önce, son olarak şunu söyleyeyim istersen, Trump gelmeden önce bu savaşları bitirme sözü vermişti ve kameraların önünde geçtiğimiz hafta Hamas'ı tehdit etmişti. İşte anlaşmaya yanaşmazsan cehennemlerin kap- cehennemin kapısını açarım diye bir ifade kullanmıştı ama asıl bu tehdit bence İsrail'e yönelikti. Birçok yorumcu da bunu söylüyor. Netanyahu'ya yönelikti. E, çünkü kabul etmeyen taraf onlardı. Netanyahu da e, A B D Başkanı Trump'la karşı karşıya gelmektense bu anlaşmayı ona bir diplomatik tırnak içerisinde zafer olarak sunup A B D ile iyi bir başlangıç tırnak içerisinde yapmak istedi. Öyle de olmuş gibi gözüküyor. Tekrar hatırlatalım. Pazar günü yürürlüğe girecek bu anlaşma. Pazar gününe kadar İsrail'in saldırıları devam edecek gibi gözüküyor. Gazze'de temkinli bir ümit bekleyiş hali hakim olduğunu söylüyor, aktarıyor arkadaşlarımız. Haktan Uysal.
Turgut Alp Poyraz'a çok teşekkür ediyoruz. Bölgeyi en iyi bilen gazetecilerden biriydi. Gelişmeleri yorumladı, değerlendirdi. Şimdi onun anlattıkları üzerinden ve gelen son bilgilerle birlikte konuklarımla gelişmeleri değerlendireceğiz. Turgut Alp'in de altını kalın kalın çizdiği zamansal bir kırılma var. O da Donald Trump'ın göreve gelecek olması. E, hocam müsaadenizle Orhan Salih ile başlamak isterim. E, biraz e, diplomasiyi konuşalım. Donald Trump'ın açıklaması bir paylaşılamayan zafer gibi görünüyor Amerikan basınında takip ettiğimiz kadarıyla.
Evet.
Hem Biden hem Trump konuştu. Hem zamanlamayı hem bu açıklamaları soracağım size ama öncesinde seslendireyim müsaadenizle. Gazze'de ateşkes sağlandı. Bu ateşkes anlaşması yalnızca Kasım ayında kazandığımız tarihi zaferin bir sonucu <clears throat> olarak gerçekleşebilirdi. Kasım'da kazandığım tarihi zafer seçimden söz ediyor.
Evet.
Seçimi kazandığımız için diyor. Donald Trump'ın açıklaması bu. Amerika'nın seçilmiş başkanı. E, henüz yemin etmediği için göreve başlamadı ama Joe Biden'ın da açıklamalarını ekranlara getirelim. O da e, ekranlara geldi. Gazze'deki çatışmalar duracak ve esirler evlerine dönebilecek. Filistin halkı adeta cehennemi yaşadı. Çok fazla masum insan hayatını kaybetti. Çok fazla topluluk bu süreçte yok oldu. Nihayet Gazze halkı toparlanıp kenti yeniden inşa etmeye başlayabilir dedi. Ee, önce yirmi Haziran öncesi Turgut Alp neden şimdi kabul etti Netanyahu sorusuna böyle bir yanıt verdi. Katılır mısınız? Sonrasında Amerika cephesini konuşalım. Ardından da hocamla <clears throat> sahayı, e, bundan sonraki sürece dair haritanın önünde bir değerlendirme yapalım.
Tabii.
Buyurun.
Şimdi aslında bu ateşkes anlaşmasına baktığımız vakit maddeler ve içerik açısından hani o Mayıs, Mayıs ayında e, müzakere edilen e, anlaşmanın çok bir benzeri bir anlaşma.
Gösterebiliriz aslında görselimizde anlaşmanın maddelerini, üzerinden konuşuruz. Buyurun.
Evet. E, peki ne oldu da hani Biden bir sene, bir buçuk senedir bu işte ateşkesi sağlayamadı da bugün sağladı. Dün akşam apar topar kameraların önüne geçti işte Kamala Harris, Blinken'la birlikte. E, ve bu ateşkesin işte kendisi, kendi ve ekibi tarafından e, sağlandığını söyledi.
Buyurun, başlıklar burada, eşlik ederseniz bana çok mutlu oluruz.
E, tabii bunda e, birçok etki var. Yani, yani Trump'ın gelişi e, özellikle İsrail üzerinde ciddi bir baskı oluşturmuş gibi e, görünüyor. Yani İsrail'de tam da e, öngöremiyor, kestiremiyor ne olacak yirmi Ocak sonrası. E, bir de Trump'ın bir açıklaması daha var. Yani biz az önce getirdik ekrana ama e, hemen bu ateşkes e, açıklaması yapıldıktan sonra bir e, kısa bir kendi e, sosyal medya e, platformundan bir açıklama yaptı. Dedi ki anlaşmayı sağladık, çok yakında rehineler serbest bırakılacak. E, bir anlaşma var dedi. Ama işin Gazze tarafına hiç değinilmedi. Yani işte orada insanlar ölmüş, onların durumu ya da Gazze'nin durumuyla ilgili ya da ateşkesin ve daha sonrasında kalıcı bir barışın belki sağlanmasıyla ilgili bir durum söz konusu değil henüz.
Şöyle bir ifadesi vardı. Belki Yorumlayabiliriz onu da. Gazze'de teröre izin vermeyeceğiz bir kez daha gibi bir ifade.
Evet.
E, o cümlelerin, uzun cümlelerin arasında. Bu da bende bir e, endişe. Çünkü e, Hamas'la ilgili süreçte anladığım kadarıyla bakış açısı hala e, Amerikan yönetiminin bu yönde olabilir. Elbette bu bir ateşkes süreci. Barışla taçlandırılır, taçlandırılmaz, o başka bir boyut ama e, Trump'ın bakış açısında e, bir değişim var mı?
Evet.
Çok emin değilim açıkçası. Ne dersiniz?
Çokça çok da bir değişim yok gibi görünüyor. Yani Trump ve İsrail Hamas'ın büyük kabiliyetini kaybettiğine inanıyor ama yeniden hızlı bir şekilde toparlanabilme kabiliyetinin hala olduğunu düşünüyor. Onu, onu, o nedenle işte bu kademeli ateşkesin de maddelerini bu şekilde sıralamış durumda. Şimdi işte pazar günü bir ateşkes ilan edilecek ve taraflar tamamen defakto olarak bu ateşkesin bütün maddelerini kabul etti diye bir durum söz konusu değil şu anda. Ateşkesin ilk adımı atılacak ve bu ateşkes devam ederken ilk on altı gün içerisinde de müzakereler, yani bu rehineler nasıl serbest bırakılacak, nasıl Amerika şey, İsrail askerleri Gazze'den çekilecek, onun tartışması devam edecek, onun müzakeresi devam edecek. Hala gri çok sayıda bölge var. Yani ne zaman çekilecekler, Netzarim ne olacak, Philadelphia koridoru nasıl çekilecek? Yani taslaklı, taslak olarak teklif edilen durumlar var. Kademeli olarak sekiz gün içerisinde bölgeden çekilme söz konusu. Ama ne İsrail tarafı ne Hamas tarafı tam olarak bunları netleştirmiş değil. İlk önce diyorlar ki bir pazar günü bir ateşkesi ilan edelim. Ondan sonra bu süreci, bu müzakere sürecini devam ettireceğiz şeklinde bir açıklamaları var.
Şu başlık galiba Orhan Seli, ateşkesin on altıncı gününde e, İsrail ordusunun tamamen çekilmesi amacıyla anlaşmanın sonraki aşamaları için görüşmelere başlanacak. Yani kendi içinde sürekli devam edecek görüşmeler.
Evet.
Yani nihai bir ateşkes anlaşması gibi değil, adım adım, aşama aşama devam edecek gibi görüyoruz
Değil. Hayır, o değil zaten. Evet, zaten hani on altıncı günden sonra İsrail askerleri nasıl çekilecek onu konuşacağız diyor.
diyorlar.
İlk önce bir hani rehinelerin acil serbest bırakılması gereken rehineler serbest bırakılacak. Hamas tarafında istediği işte e, çeşitli tutukluların hızlı bir şekilde serbest bırakılması gerçekleştirilecek. Ondan sonra kademeli çekiliş olacak mı, çekilme olacak mı, olmayacak mı onu tartışacağız diyor. Ama bir taraftan da karşında e, İsrail gibi e, çok da rasyonel adımlar atmayan e, bir ülke var, bir devlet politikası var. Bu e, ateşkes sürecini nasıl yönetecek? E, işte Hamas'ı, Amerika Birleşik Devletleri garantör ülke olarak karşımıza çıkıyor. Bir garantör ülke daha Mısır. Yani bu iki ülke buradaki ateşkesi ne kadar garantisini verebilir? O da büyük bir soru işareti. E, tabii ki yani bugün e, büyük bir kazanım olarak en azından belki pazar gününden sonra daha fazla Filistinli, daha fazla Gazze'li ölmeyecek.
Gazze'den canlı görüntüler ekranlara geliyor. Eğer hala devam ediyorsa e, yönetmenim Eda'dan rica edeyim. E, bir pazar var.
Evet.
Normal bir hayat var. Yani çok uzun süredir görmediğimiz Gazze'yi biz hep şöyle görüyorduk. Çok uzaktan. İkinci Dünya Savaşı'nın o e, bombardıman altındaki şehir işte.
Evet.
Yani e, Hayatın e, doğal akışının e, yavaş yavaş kendisini gösterdiği fotoğraf karelerinden biri. İnsanlar pazara çıkmış ama tabii dediğin gibi Orhan, yani İsrail olunca konu on dakika sonra burayı bombalamayacağının, çünkü sivilleri, çocukları, hastaneleri, okulları, dini e, ibadet mekanlarını bombalayan bir e, ülkeden, e, bir devletten söz ediyoruz. E, ama bu görüntüler bile umut verici. Ben Gazze'de o e, çocukların sevinç görüntülerini gördüğümde açıkçası tüm bu süreci çok yakından takip eden gazeteci olarak umut doluyoruz ve e, barış da taçlansın istiyoruz.
Tabii. Umut verici, e, tabii ki umut verici. Daha fazla insan, çocuk ölmeyecek. En azından dün akşamki o sevinç gösterileri bile artık insanların büyük bir e, uzun süren bir kabustan uyanma isteme çabalarını görüyoruz. Yani artık bitsin dedikleri e, binlerce, şey, yüzlerce gün oldu. E, işte o e, artık belki sonuna yaklaştık. Bundan sonra olmayacak ama bu süreç çok kritik, çok kırılgan bir süreç. Yani bunun garantisini verebilecek bir ülke de yok. Amerika ben garantörüm diyor ama zaten ne kadar bir garanti olabilir, ne, ne diyebilir? E, Netanyahu işte Trump'ın gelişiyle birlikte, işte bugün e, İsrail basınında da var, Amerikan basınında da var. E, e, Trump'la Netanyahu arasında varılan anlaşma nedir diye sorguluyorlar. Ne oldu da Trump, e, Netanyahu ve kabinesindeki o dediğiniz az önce isimlerini e, Turgut'un da e, paylaştığı o isimler, o aşırı e, ırkçı isimler e, kabullendi bu olayı.
İki isim, Ben Gvir var bunlardan biri.
E, yani kafalarda çokça soru işareti var.
Tersine bakarsak Amerika'nın kabinesinde de çok radikal e, isimler var.
Evet. E, Trump'ın kendisi zaten yani.
Eğer e, Trump'ın kendi kabinesinde var diyelim.
Evet.
Trump'tan da ileri e, Gazze diye, Filistin diye bir yer yok diyen mesela bir bakan adayı var.
Evet. Evet.
E, atıyorum. Daha radikal söylemler var. E, oradan da bir endişe oluşuyor ama bu görüntü yine çok çarpıcı. Tarihe not düşmek açısından burada yıkılmış bir bina. Yaşamın olmadığı görüntülerdi. Hemen yanında e, akan bir insan koridoru. Yani e, ölmediğini gösteriyor Gazze'nin. Çok ağır yaralı, kan akışı devam ediyor.
Hala bir umut var.
Buralar damar gibi görünüyor. Ama e, çok ağır yaralı elbette. Bu yaralar nasıl sarılacak sorulardan biri bu. Bir cümle daha alayım, sonra yavaş yavaş hocamın değerlendirmelerine geçeyim.
E, yaralar nasıl sarılacak? Zaten dün akşamdan itibaren artık yavaş yavaş o tırlar da girmeye başladı. Pazar günü itibariyle artık günlük e, içeri giren yardım e, oranı da katlanarak devam edecek. Ve umuyoruz ki ilk etapta en azından acil yardıma, sağlık e, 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 müdahalesine ihtiyacı olan kişilerin buna ulaşması sağlanacak ve en azından insan, insanların buradaki e, kritik ihtiyaçları karşılanacak diye umut ediyoruz. Ondan sonra asıl en önemli olay burada, hocamız da değinecektir. İsrail askerlerinin Gazze'den tamamen çekilmesi. Yani ne herhangi bir koridorda kal, kalıcı olarak kalmaları, ne kuzeyde ne güneyde tamamen çekilmesi buna ancak bir kalıcı bir ateşkese getirebilir ya da daha uzun süreli bir barışa da getirebilir diye düşünüyorum.
Peki Orhan Salih, çok teşekkür ederiz. Devam edeceğiz. E, lütfen katkılarınızı sunmaya devam edin. Hocamla değerlendirme yaparken de bunlar da e, o tırlar, e, görüntüler de ekranlara geliyor.
Evet.
Çok yakından takip ediyoruz tüm gelişmeleri. E, hocam buyurun. E, Kemal Hocam sağ olun. Orhan Salih. E, hemen bir Gazze haritası e, açalım. Çok uzun süre üzerinde konuştuk, konuştuk, konuştuk. Bölgeleri konuştuk. Adım adım nereye gittiğini konuştuk.
Evet, evet.
Şimdi artık geldiğimiz noktada böyle parçalı bir Gazze vardı. Her noktası saldırı altında olan bir Gazze vardı. E, anlaşmanın başlıklarından biri de İsrail askerlerinin çekilmesi. Ama nasıl? E, ne dersiniz? Yorumlarınızı alayım.
Şimdi efendim,
Önce ateşkesle ilgili elbette görüşleriniz, buyurun.
evet, bu bir e, geçici ateşkes statüsünü ortaya koyalım. Kalıcı değil. Dolayısıyla üç e, periyotla açıklanabiliyor. Bunlar da altışar haftalık periyotlar. Yani kırk iki, kırk iki, kırk iki toplam üç periyot halinde uygulanacak. Ve ilk aşamada yapılacak olan şey ikinci ve üçüncü aşamaların görüşülmesi konuları da var. Daha ikinci ve üçüncü aşamanın maddeleri kesinleşmiş değil. İkinci konu burada e, İsrail tarafından baktığımız zaman İsrail önce kabinesine götürecek. Eski savaş kabinesi fesholdu biliyorsunuz. Güvenlik kabinesi kuruldu.
Bugün on ikide Türkiye saati.
Evet, bugün görüşülecek. Orada temel iki tane problem var. Bunlardan bir tanesi, e, hocamız da bahsettiler, Ben Gvir dediğimiz e, bakanlardan bir tanesi. Diğeri, diğeri de Smotrich. Bu iki bakan aşırı sağcı ve hiç memnun değiller. Artı toplam on üç tane üyeleri var mecliste. Toplam altmış sekiz yapıyor biliyorsunuz Netanyahu'nun şu anki milletvekili sayısı.
Doğru.
altmış bir ihtiyacı var. altmış sekizden on üçü çıkarttığınız zaman e, kabine düşüyor. Yani hükümet düşüyor.
Ama e, e, baktığımızda sanki o adıma gidilmeyecek gibi, yani o veto yetkileri yokmuş gibi görünüyor.
Böyle bir tehdit var. Ama bu var yani. Bu, evet, bu risk her zaman var.
Var elbette. <coughs>
Dolayısıyla bir gayrimemnun iki tane aşırı radikal ekstremist bir e, aşırı dinci hatta bir grup var şu anda kabine içerisinde. Onların muhalefeti ne olacak bekleyeceğiz, göreceğiz. Çok olası gözükmüyor. Diğer taraftan Adalet Bakanlığı'na gidecek süreç, onların onayı alınacak ve arkasından e, Cumhurbaşkanları Herzog bazı müebbet hapse mahkum olan Filistinli vatandaşların affedilmesiyle ilgili onayı verecek. Yani bir süreç var şimdi önümüzde. Tahmin ediyorum hızlanacaktır bu on dokuzuna kadar.
Pazar günü de önemli kırılma anlarından biri başlaması planlanıyor.
Evet, başlangıç o tarihte.
Yani pazara kadar bu tüm söylediğiniz aşamalardan geçilmesi gerekiyor.
Bu, bu sıkıntılı bir aşama gibi gözüküyor. Bak, bekleyip göreceğiz. E, ikincisi çok ahde vefa e, duygusu oluşmuş durumda değil İsrail Devleti'nin kuruluşundan bugüne kadar. Bu ahde vefaya ne kadar sahip çıkacaklar, ne kadar bu anlaşmalara sadık kalacaklar, onu da çok iyi bilmiyoruz. Çünkü geçmişte bununla ilgili çok sabık olduğu, sabıkalarla dolu olduğunu biliyoruz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları e, dahil, Adalet Divanı kararları dahil, Uluslararası Ceza Mahkemesi kararları dahil.
Dahil.
Bir sürü karara itiraz etmişlerdir ve uygulamamışlardır. Bu da ikinci şerhlerden biri olsun efendim, onu söyleyelim. Üçüncüsü Beyrut örneği var karşımızda. Orada bir anlaşma yapıldı, ateşkes yapıldı. Ateşkesten itibaren yaklaşık bizim gördüğümüz kadarıyla dört yüz civarı ihlal var.
İhlal var.
Hala devam ediyor. Ve daha dün akşam otuz beş tane şehide e, mal olacak bir hava harekatı düzenlediler İsrail tarafından Gazze merkezine. Bakın bu toplamda pesimistik bir yapı insanda oluşturuyor ama biz yine optimist olacağız, iyimser olacağız. Bir şekilde bu süreci sağlıklı yürütmek için gayret edeceğiz. Diğer konu garantörlük, yine hocamız ifade ettiler. Bu garantörlük sistemi henüz kurulmuş değil. Elbette ki de facto olarak bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren İsrail'in garantörü Amerika Birleşik Devletleri, diğer taraftan Türkiye, Mısır ve Katar gibi ülkelerde Filistin Devleti'nin arkasında duran, iyi duran hatta Türkiye özellikle devletler var.
Zaman zaman değişerek görüyoruz.
Bir mekanizma yok. Birleşmiş Milletler ateşkes gözlem gücü ne benzer ki Golan Tepelerinde şu anda var hala ee, öyle bir güç. Böyle bir güç oluşmuş durumda değil. Fakat şöyle söylendi. Mısır'da bir mekanizma var. Raporlama yapılacak ateşkes sürecinde. Dolayısıyla Mısır'da kurulan o mekanizma da değerli bir mekanizma ama B M'nin oluşturduğu kuvvete ve güce haiz midir? Emin değilim. Bakın hep bunları söylemek zorundayız uluslararası ilişkiler açısından.
Doğru.
Bu da kritik sıkıntılardan bir tanesi gibi duruyor. Diğer konu bu ilan edilen ateşkes Biden tarafından yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dörtte ilan edilen altı aşamalı planın benzeri.
Çok benziyor hatta. E, ama o gün e, uy- uyulmamıştı.
Çok benziyor, şöyle benziyor. Mesela şurada, evet,
Şimdi izleyicilerimize hatırlatalım. E, bugün nasıl uyulacak sorulardan biri de olsun.
onu farkı söyleyeceğim.
Araya hazır araya girmişken söyleyeyim, buyurun.
Farkı söyleyeceğim. Refah kapısının örne- örnek vereceğim ne kadar benzediğini. Refah kapısından yaralıların tahliyesiyle ilgili madde e, doğrudan şeye ait.
Tahliyesi.
yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört Biden'ın ekibinin yaptığı anlaşma metninden on iki B. Bir de üç A, üç B maddeleri var. O da tekrar içeri girişler, yani geri dönüşleri ilgilendiren maddelerle tıpatıp aynı. Buradaki aşamalar altıdan üçe indirilmiş durumda. İkincisi e, İsrail'in biliyorsunuz şu bölgede bir Philadelphia koridoru vardı.
Philadelphia koridoru.
Bu koridoru ısrarla elde tutmak istiyordu. Artı Refah kapısından giriş ve çıkışları kontrol altında tutmak istiyordu. Bu inadı e, gerçekleştiği için o dönem, daha doğrusu bunda inat ettiği için Biden planı uygulamaya geçmedi. İkincisi yine Netzarim diye şurada bir koridor var biliyorsunuz şu civarda. Yani Gazze ve Kuzey Gazze ile Belah ve Han Yunus Refah bölgesini ayıran bir Netzarim koridoru.
Doğru, tam ayıran.
Onda da ısrar ettiler, kaldılar. Dolayısıyla ikinci e, şart da oydu. Şimdi bu iki şarttan vazgeçmişler. Yani şimdi uygulanacak olan yeni ateşkes planında hem bu bölgeden aşamalı ve kademeli anlamda çekilecekler. Artı buradaki bir takım sivil vatandaşların, Filistinlerin Netzarim koridorundan doğrudan kontrolsüz bakın. Bu çok önemli. Kontrol edilmeden Kuzey Gazze'ye geçişlerini serbest bırakacaklar.
Şöyleydi aslında ilk günden beri yaptığımız yayınlarda Gazze'yi bölüp E, adım adım bir işgal süreci gibi yorumluyorduk bunları.
Tabii.
Onun en önemli noktalarından biriydi. O insansız bir alan, sizin de söylediğiniz koridor. Orayı kapatıp ki ilk girdiklerinde e, biz neden acaba buradan giriyor dedi. Üstüne stratejik olarak uzun uzun konuşmuştuk. Siz de anlatmıştınız. E, şimdi akıllardaki sorulardan biri de şu. E, en başından beri hedeflerinin bir e, Batı Şeria gibi istedikleri zaman girip istedikleri zaman çıkabileceği, orada operasyon yapabileceği, düzenleyebileceği bir Gazze İsrail'in hayali olduğunu söylüyorduk.
Evet.
Bundan vazgeçmesinin e, sebebi ya da bundan vazgeçecek olması ile ilgili e, çok da konu konuşuluyor, tartışılıyor. Sizin yorumlarınız ne?
Direkt söyleyelim. Ee, Gazze'nin bu iki tane Philadelphia Netzarim koridorlarından vazgeçmesi artık Gazze'yi kademeli olarak boşaltmasının, daha doğrusu istemeyerek boşaltma konusunda kabul etmesinin temel gerekçesi Trump etkisi. Bunu net söylemek lazım. Çünkü Trump biliyorsunuz yirmi Ocak'ta göreve başlayacak, on dokuz Ocak'ta uygulamaya geçecek şu anda bu. O ayrı konu aslında. Bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin iç politik değerlendirmeleri, kavgaları ya da çekişmeleri var. Yani başarıyı sahiplenme konusu. O bizim konumuz değil ama burada çok büyük ihtimalle Trump koşulsuz destek vereceğini ilan etti ama koşullardan bir tanesini şöyle ilan etti. Netanyahu ve Trump muhtemelen karşılıklı olarak bu bölgede bizim yaptığımız e, seçim çalışmaları esnasında ortaya koyduğumuz tüm vaatlerin yerine getirilmesiyle ilgili çalışmalar başlatıldı. Bir tanesi de buydu efendim. Dolayısıyla burada bir geçici ateşkes ve çekilmeyle ilgili en azından uygulama safhasında bir itirazla karşı karşıya kalmayalım diye söylenmiş olabilir. İkincisi Hamas'ın direnişi. Bu çok önemli konu. Hatta ben bunu bire de alabilirim. İki Trump etkisi, bir benim şimdi söyleyeceğim. O da Hamas'ın buradaki kararlı direnişi çok önemli. Çünkü hiçbir zaman vazgeçmediler ve çok büyük zarar verdiler. Çok büyük zayiat verdiler İsrail ordusuna. Keskin nişancılar kullandılar. Küçük tank timleri kullandılar. Avcı timleri, tankları imha ettiler. Ve burada tutunma konusunda İsrail ordusu başarısız oldu. Kuşatma harekatı başarısız oldu. Takviye harekatı başarısız oldu. Bir de kuvvetlerini dağıttılar, Lübnan'a kaydırdılar. Bazen Şam'a kaydırdılar falan. Gazze bölgesinde Hamas'ın yapmış olduğu direniş harekatı başarıyla sonuçlandı. En önemli konulardan bir tanesi bu. Diğer konu beş parçaya ve altı, iki koridora bölmüşlerdi biliyorsunuz. Beş parçaya, yani Kuzey Gazze, Gazze, Bala, Han Yunus ve Refah olarak bölmüşlerdi. Bu bölünme fiilen gerçekleşmedi.
Doğru.
Haritada kaldı. Koridorlar yapıldı dediğim gibi az önce. Onları da tutamadılar. Onların da e, devamlılığı gel- gelmedi. Onun için Hamas'ın harekat başarısı biraz da bu çekilme konusunda bence çok etkili olduğunu düşünüyorum. Şimdi tabii bu gerçekleşecek mi? Ona bir bakmak lazım. Kademe kademe yapmışlar. Ateşkesin toplam üç ana başlığı var. Çok çok kabaca söylüyorum. Bunlardan bir tanesi esir takası.
Doğru.
Esir takasıyla ilgili teknik detaylar var. İşte Bir tane e, İsrail askerine karşılık elli tane Filistinli mahkum yer değiştirecek. Bunların otuz tanesi müebbete mahkum olan Filistinli vatandaşı olacak. Ki bu Herzog'un onayını gerektiriyor. İşte e, önce yaralılar e, geri alınacak. Toplam doksan sekiz tane esir var. Bunların altmış iki tanesinin canlı olduğu farzla kabul ediliyor. Önce canlılar, sonra işte yaralı şeyler, e, ölmüş olanlar iade gibi çok teknik detaylar var ve gün e, dağıtılması söz konusu. Yani gün gün beşinci günde, yedinci günde, on altıncı günde diye günlere dağıtılmış durumda.
Ama hocam e, devam edeceğiz elbette ama bu konuda bu kadar evet, ayrıntıya girildiğinde başarıya ulaşma şansı da hep e, zayıflıyor.
Esir takası birinci konu yani burada.
Daha sade olduğu zaman, daha anlaşılır olduğu zaman daha kolay.
Evet. Ve hemen uygulama yapılması lazım. Yani esir takası konusu kritik bir konu.
Evet, zaman da önemli.
Amerika'nın da önceliklerinden bir tanesi. Trump'ın zaten sözü bu. Esirler ben gelinceye kadar teslim edilsin. Ne gerekiyorsa yapın. Üzerinden bir ateşkes zaten hayata geçmiş durumda.
Diğer iki başlığı da başlık olarak alayım ben.
İkincisi, tamam başlıkları.
Detayları sonra konuşalım. Buyurun.
İkinci başlık çekilme başlığı. Onu da detaylandırabiliriz nasıl çekileceğini.
Onu konuşalım.
Son başlıkta insani yardım konusu.
Bu da çok önemli.
O çok kritik olan konulardan bir tanesi. Ha bir dördüncü başlık daha var. Onu da başlık olarak söyle. O da müzakerelerin bir sonraki aşamasının görüşülmesi. O da beşinci haftalarında yapılacak. Yani birinci e, aşamanın beşinci haftasında ikinci periyodun, ikinci e, ateşkes döneminin şartları konuşulacak.
Peki.